Bu videonun sonuna kadar dinle. Çünkü sonunda duyacağın söz belki de bu hafta duyacağın en güzel cümle olacak. Belki seni yeniden iyiliğe, yeniden umuda çağıracak. Eğer kalbinin biraz yorulduğunu hissediyorsan bu birkaç dakika senin için bir nefes gibi olacak. Hayat bazen insanı yorar. Herkes güçlü görünür ama kimse kolay yaşamaz. Dualar bazen kabul olmaz. İşler ters gider, kalp kırılır. Ama Allah hiçbir zaman seni unutmaz. Belki herkesin sustuğu anda Allah seni sessizliğin içinde dinliyordur. Çünkü O kulunun iç çekişini bile işitir. Sen sadece Rabbim de, gerisini O bilir. Bakın Rabbimiz ne buyuruyor? O sizinle beraberdir. Nerede olursanız olun Allah yaptıklarınızı görür. Bu ayet sadece bilgi değil, bir güven duygusudur. Nerede olursan ol, yalnız değilsin. O senin kalbindeki kırıkları, içindeki çığlığı biliyor. Belki insanlar seni yanlış anladı ama Allah seni doğru biliyor. Bu yüzden bırak, biraz daha Allah'a güven. Çünkü O gizliden dua edenleri en iyi işitendir. Hayat bazen seni deneyecek, sabrını ölçecek ama unutma, Allah iyiliği asla zayi etmez. Belki yaptığın bir iyilik, unuttuğun bir dua ya da gizlice ettiğin bir sadaka, hepsi bir gün karşına nur gibi döner. Ve sen o gün anlarsın, İyilik yapmak aslında kendini iyileştirmektir. O yüzden bugün bir iyilik yap, küçük bile olsa. Birinin kalbini kırmak kolay ama onarmak daha değerlidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. İyilik güzel ahlaktır. Günah ise kalbini rahatsız eden şeydir. Ve yine Efendimiz buyuruyor ki, kim bir iyiliğe vesile olursa o iyiliği yapan gibi sevap alır. Yani sadece iyilik yapmak değil, birine iyiliği hatırlatmak bile Allah katında sevaptır. Bu yüzden kalbini güzelliklerle doldur. Yorumlara bir amin, bir güzel söz veya içinden ne geçerse onu yaz. Yazdığın her yorum bu videoyu daha fazla kişiye ulaştıracak ve daha fazla kalbin iyileşmesine vesile olacaksın. Unutma, Allah seni her haline görüyor, biliyor ve seviyor.